Değerli dinleyenler, Çorum'dan hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Ben Bülent NAYKI, apartman ve site yöneticisi. Bugünkü anlatımımda apartmanlarda ve sitelerde günlük kiralamalar, bu konuda yaşanan sıkıntılar ve bu sıkıntıların önüne nasıl geçebiliriz? Bu konudan bahsetmek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi Covid-19 pandemisi tüm dünya çapında hepimizin yaşantısını değişik yönde etkiledi. Apartmanlarda ve sitelerde günlük kiralamalar, haftalık kiralamalar, hatta bazı yerlerde saatlik kiralamalarla kat malikleri ve yöneticiler arasında değişik sıkıntılar ortaya çıktı. Ben de bu sene gittim, gördüm, yaşadım ki gerçekten insanlar birinci tercihlerini artık bu salgın nedeniyle büyük otellerden ziyade küçük yerleşim yerlerine, nedir? Bir sitedeki kiralık bir alan, bir apartmandaki kiralık bir daire, konteyner, işte çadır kentler kuruluyor, çadır kentler, bu gibi yerlere yönlendirdiler. Hem maliyetinin diğer büyük otellere, lüks otellere göre daha düşük olması, hem de insanların artık bunu bir Covid'den dolayı artık bunu bir tercih haline getirmiş olması. Şimdi apartmanlarda ve sitelerde toplu yaşamı paylaşmış olduğumuz alanlarda günlük kiralamalar, bunun getirdiği sıkıntılar ve pratikte bu işe nasıl çözüm bulabiliriz? Bazı tartışma sitelerinde, bazı sosyal platformlarda, sosyal medya platformlarında bu konuya çok çözüm arandığını ve haberlere de konu olduğunu ben de gördüğüm için bu konuda kısa bir video hazırlamak istedim. Gelelim çözüm nedir? Şimdi arkadaşlar, bu konu detaylı bir konu olduğu için hemen birkaç satırda bunu kısaca şöyle yapın, şöyle yapın şeklinde söylemek pek doğru olmayacaktır. Konunun bir medeni hukuk açısından, bir de kat mülkiyeti hukuk açısından ele alınması lazım. Günlük kiralamalar eğer vergi mükellefiyeti yoksa kişinin biliyorsunuz kaçak otelcilik faaliyeti kapsamında değerlendiriliyor. Büyük bir kayıt dışı ekonomik faaliyetten bahsediyorum. Düşünsenize, özellikle bu pandemide tatil yörelerinde insanlar 5 günlük, bir haftalık, 10 günlük yerleri o kadar çok kiraya veriyorlar ve bunu kayıt altında göremiyoruz maalesef. Yapıyorlar ve buna bağlı olarak o kadar çok sorunlar, güvenlik açıkları oluşuyor ki bundan sonraki süreçlerde bu konudaki haberleri daha da çok duyacağız.
Peki yönetici günlük kiralamayı engelleyebilir mi? Yöneticinin kat mülkiyeti hukuku açısından yöneticiye verilmiş olan kanunun vermiş olduğu yetkiler bakımından böyle bir hakkı yok. İsteyen istediği kişiye istediği günlüğüne kiraya verebiliyor. Ne zamana kadar? Ta ki orada bir takım sorunlar oluşuncaya kadar. Bu sorunlar oluşmaya başladıktan sonra insanlar yönetimi sıkıştırmaya başlıyorlar. Siz neden müdahale etmiyorsunuz, neden gereğini yapmıyorsunuz diye. Yönetim de haliyle özellikle profesyonel bir elde değilse ne yapacağını bilmiyor ve değişik sıkıntılar çıkabiliyor. Peki bununla alakalı tek bir cümle söyleyecek olursak işi pratikte nasıl çözeriz? Biliyorsunuz yönetim planları o binanın, o sitenin, o yerleşim alanının ana temel yasası. Buradaki işler o yönetim planına göre yürüyor. Mahkemelerde de ilk bakılacak şey yönetim planı. Ama her zaman söylediğimiz gibi yönetim planı kanunların açık ve emredici hükümlerine aykırı olarak düzenlenilemiyor. Siz yönetim planına öyle bir hüküm koyarsınız ki, biliyorsunuz bu herkesi bağlıyor. Orada yaşayan ve bundan sonra daire satın alacak, oraya yerleşecek bütün mal sahiplerini, kiracılarını bağladığı için siz yönetim planına öyle bir madde koyarsınız ki bu işi kökünden çözersiniz. Nedir o madde? Yönetim planının 32. maddesi. Kat malikleri hiçbir şekilde bağımsız bölümlerini, yani meskenlerini, dairelerini, iş yerlerinde bugünlük kiralamalar zaten çok haftalık, aylık kiralamalar çok nadir karşılaştığımız, duyduğumuz şeyler. Kat malikleri mesken vasıflı olan yerlerini hiçbir şekilde kısa dönem, buna süre de belirtebiliriz. Kısa dönemden kasıt nedir? Buna karar verecek olan kimdir? Örneğin 3 günlüğüne, 5 günlüğüne, haftalığına, 10 günlüğüne, 30 günlüğüne bu şekilde kısa dönem kiralama yaparak diğer kat maliklerinin huzur ve sükununu bozacak hiçbir faaliyette bulunamaz. Yani özetle kısa dönem. Orada süreyi de belirtiyoruz. Kiralamaya, dairelerini kiralama yapamaz. Bunu yazdığınız bütün hepimizi bağladığı için, orada yaşayan insanları bağladığı için işin pratikte önüne geçmiş oldunuz. Peki siz bağımsız bölümünüzü kiraya verdiniz. Burada bir takım zararlar oluştu. Bundan kim sorumlu? Bundan tabii ki hiç koşulsuz kiracı sorumlu. Kiracı aldığı yeri aldığı gibi teslim etmek zorunda. Ha, tesisatta falan bir sorun olur, onun kullanımıyla alakalı değildir, o zaman ayrı. Ama daireye vermiş olduğu zarardan hiç koşulsuz ki tabii ki kiracı sorumlu.
Burada yöneticilerin günlük kiralamalardan doğan sıkıntılarla alakalı, sorunlarla alakalı bir sorunu var mıdır? Bir sorumluluğu var mıdır? Bu açıdan ele alacağız. Yöneticilerin tek cümleyle bu konuda hiçbir sorumluluğu yoktur. Neden? Yönetim, yönetici veyahut da yönetim kurulu, biliyorsunuz yönetici vasfındaki kişi ufak binalar için, eli siteler için bir kişi oluyor. Ya da birden çok, işte 1, 3, 5 karar verme açısından tek sayıdan bahsediyoruz. Daha rahat olur diye. Az sayıda kişiden oluşuyor. Yönetim kuruluysa işte binanın, sitenin büyüklüğüne göre birden çok kişiden oluşuyor. Buradaki o yönetim kurulunun ya da yöneticinin hiçbir sorumluluğu olmadığını açık ve net bir şekilde ifade edebilirim. Bunlar kimin adına iş yapıyordu? Kat Malikleri Kurulu adına iş yapıyordu. Kat malikleri adına iş yapıyordu. Yani kat maliklerinin vermiş olduğu yetkilerle almış olduğu kararları uygulayan kişidir. Başka bizim yönetici olarak kendi kendimize yapacağımız hiçbir iş yoktur. Taraf sıfatıyla alakalı olarak bazı davaları açabiliyoruz, bazılarını açamıyoruz. Kavga dövüşü olduğu zaman hemen direkt müdahale edemiyoruz. Yani yönetici, ben bu sorumluluğu yöneticiye verdim, her şeyi yönetici çözecek, yönetim kurulu çözecek mantığıyla, düşüncesiyle bakmamamız lazım. Peki buradaki kiralamalarda, günlük kiralamalarda, işte kısa dönem diyelim, kısa dönem kiralamalarda maliklerin nasıl bir sorumluluğu var? Bu eğer yapılıyorsa kesinlikle yönetime orada kimlik bildirme kanunu çerçevesinde orada kim yaşıyor, kaç kişi yaşıyor, isimleri nedir, bunlar ne iş yaparlar? Yani bunu yönetime bildirmekle zorunludur. Bu yapılacak. Peki bunlar yapılmıyor. O zaman ne yapılacak? Yani kanunlar bizi nasıl koruyacak? Bu konuyu iki açıdan ele almak lazım. Birisi medeni kanun açısından, birisi de kat mülkiyeti hukuku açısından. Biz bir dairenin, bir iş yerinin sahibi olabiliriz ama bu bize bütün yetkileri istediğimiz şekilde kullanırız yetkisini vermeyecektir. Ne demek istiyoruz? Bu daire benimdir, istediğim kişiye istediğim günlüğüne kiraya veririm diyemiyorsunuz. Niye? Orada bir yönetim planı var. Biz bu yönetim planına açık bir engelleyici hüküm koyduk. Kısa dönem kiralamalar şu kadar süreli yapılmayacaktır diye. Sen bunu bile bile bu daireyi satın aldın. O zaman bana kanun işte mülkiyetimdeki şey, istediğim zaman girerim, çıkarım, istediğime kiralama yaparım. Bu şekilde düşünüp bu şekilde bir iş yapabilir misin? Kesinlikle yapamazsın. Yaptığın zaman ne olacak? İşte o zaman yapılacak tek şey orada bulunduğunuz yerdeki sulh hukuk mahkemesinden hakimin müdahalesini isteyeceksiniz. Yani insanlar, kanunlar kimin için vardı? Hepimiz için var. Peki kanunun üzerinde bir güç var mı? Kanunun üzerinde güç yok. Orada daire satın alan, iş yeri satın alan malik, diğer malikleri de düşünerek Toplu yaşam alanında yaşıyoruz. Onlarca sorun çıkıyor. Bunların çözümleri var. Herkes birbirine yardımcı olmak zorunda. Ben bir yönetim oluşturdum. Yönetim her şeyi yapsın. Yönetim yapsın da bunu, ya oradaki sorunu yıllarca bir dava açarak çözmek yerine pratikte neden bir takım şeyler, önlemler alarak bunu yapmak istemiyoruz? Ya da yapmayla alakalı yollar aramıyoruz? Bir diğer konu, özetle bunu tek cümleyle ne dedik? Eğer yönetim planında bir yasak konulmuşsa kısa dönem kiraya hiçbir şekilde veremezsin. Dava da açsan bir anlam ifade etmez. Medeni kanun bana bir takım yetkileri verdi. Tamam, verdi. Peki kat mülkiyeti kanunu ne dedi? Sen orada mülk edinebilirsin ama burada yaşayan insanların huzurunu, sükunetini, mutluluğunu, onların yaşamını kısıtlayacak herhangi bir müdahalede bulunamazsın. Yani kat mülkiyeti kanununun amir hükümleri var. Orada yaşayan bütün insanlar buna uyacaklar. Bir diğer önemli konu da bu konuda devre mülk kurulmasıyla alakalı. Bu da ayrı bir tehdit oluşturuyor. Diyelim ki tatil yörelerinde Ege'de, Akdeniz'de bir siteden ya da bir apartmandan daire satın aldınız. Mevcutta da değeri çok yüksek. 1 milyonluk bir daire satın aldığınızı düşünelim. Ya da işte bir siteden 1,5 milyona bir yazlık aldığınızı düşünelim. Şöyle düşünebilirsiniz. Ben bu yazlığı ne kadar süreyle kullanıyorum? İşte senede gitsem 15-20 gün giderim. Ondan sonra da boş kalmasın. Bunun işte ortak gider avansı, aidatı vesairesi var. Ve ben de buradan artık biraz para kazanayım mantığıyla düşünüp eğer yönetim planında ki bunu engelleyici bir hüküm yoksa siz buraya devre mülk kurabilirsiniz. Devre mülk bildiğiniz gibi en az 15 gün süreyle kurulabiliyor ve üzeri. Peki orada 100 bağımsız bölümün, 100 dairenin olduğu bir yerde 10 kişinin bu şekilde yaptığını düşünürseniz 15'er günlük, 20'şer günlük, 30'ar günlük devre mülk şeklinde bu dairelerini değerlendirdiğini düşündüğünüz zaman diyelim ki bir tane dairenin o zaman olacak 50 tane sahibi, 100 tane sahibi. Buraya belli dönemlerde, pardon, buraya farklı dönemlerde girenler, çıkanlar, aidat ve ortak gider avansları, oraya verilen zararlar. Bunu nereden alacaksınız? Bunu nasıl takip edeceksiniz? Bu da çok ciddi bir problem oluşturuyor. Onun için özetle yönetim planları ile bu işin önüne geçilebilir. Yönetim planları ana temel yasaydı, hepimizi bağlıyordu. O zaman siz de oradan bu yönetim planını, daire satın aldığımız zaman bir yerden yönetim planını okudum diyoruz. Tapu üstümüze geçtiyse daha sonradan şunu ileri süremez hiçbir malik. Ben bunun bu şekilde olduğunu bilmiyordum. Yönetim planını okumadım. Okumadıysan o senin sorunun. Niye? Çünkü sen bunu alırken o yönetim planındaki bütün maddelerin varlığından, bütün yasaklardan, yapılması gereken işlerden, ödenmesi gereken aidattan, toplantı zamanlarından, İşte bu ve benzeri bir sürü şeyden haberdar oldum ve burayı alıyorum diyorsun. Ben gittim tapuya imza attım, bunun varlığından haberim yoktu dediğin zaman bir anlam ifade etmeyecektir. Peki bu noktada bundan sonraki süreçte neler yapabiliriz? Özellikle İstanbul Barosu Kat Mülkiyeti Hukuku Komisyonu Başkanı Sayın Avukat Mustafa Şeref Kısacık hocamın başta İstanbul ve bütün Türkiye çapında başlatmış olduğu çok güzel bir hareket var. Kat Mülkiyeti Kanunu ve buna bağlı olarak, yani onun içerisinde insanların bilmesi gereken, en azından bir kısımlarının bilmesi gereken o kadar çok kanun var ki, örneğin bir sosyal güvenlik mevzuatı, 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, İcra İflas Kanunu, Medeni Kanun, biraz Borçlar Kanunu. Yani kat mülkiyetini ilgilendiren o kadar çok kanun var ki iç içe, neredeyse iç içe olmadığı hiçbir kanun yok diyebiliriz. Bunlardan bir kısım bilmek zorunda. Artık bu iş profesyonel ellerle yapılması lazım. Derslerine katılmış olduğumuz bu alanda üniversite çapında eğitim veren hocalarımız şunu söylüyorlar. Bundan sonraki süreçlerde artık bu işin bir meslek haline getirilmesi gerektiği, bu işi yapanların profesyonel kişiler olması gerektiği, oradaki insanların huzurunu, rahatını, mutluluğunu bozacak en ufacık bir açık bırakmamak için bütün bu dediğimiz başta 634 sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu ve diğer kanunlar, bunları bilerek yaptığı işleri bunlara göre